Lucky Spoon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Özlem Hanım kızı Hira için verdiği iki kaşıklık siparişi hazırlıyoruz. Hadi gelin birlikte bakalım. Yeni bandanalarımızdan çıkmış bir tane. Bir tane de makyaj süngerimizden çıkmış. Onu da ekliyorum. Bir tane de aynalı tarağımızdan çıkmış. Bu mavi olanı seçtim. İki tane de yumurtlayan kalemimizden çıkmış. Onu da iki farklı çeşitte ekliyorum. Bir tane de kapibaralı cüzdanımızdan çıkmış. Onu da seçiyorum. İki tane de kalem tıraşımız çıkmış. Bir pembe bir yeşil. Onu da ekliyorum. Üç tane de fine kalemlerimizden çıkmış. Onu da üç farklı renkte seçiyorum. Bir tane de klipsi tokalarımızdan çıkmış. Bu kırmızı olanı seçtim. Onu ekliyorum. İki tane de ıslak mendilimiz çıkmış. Ben bir ıslak mendil bir kuru mendil ekledim. Yıldız tokalarımı da farklı renkte seçiyorum. Ekliyorum kutusuna. İki tane de kalem ucu charmım çıkmış. Onları da seçiyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane de memopedimiz çıkmış. Bu A altı memopedi eklemek istedim. Onu da ekliyorum. Fosforlu kalemini de seçiyorum. Yeşil lastik tokasını da seçiyorum. Onu da ekliyorum. Bir tane de postitimizden çıkmış. Onu da kelebek olanı seçtim. Onu ekliyorum. Kromik anahtarlığı da biz ona hediye olarak gönderiyoruz. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Kutumuzun son hali de böyle.